Herkese merhaba. Pilli Radyo'nun ilk canlı yayında inanılmaz koşturmalarla bir canlı yayında sizlerle birlikteyiz. Sizin karşınızdayız. Bu canlı yayını şu anda izleyemeyen dinleyicilerimiz yarın, öbür gün, bir başka gün sonra tekrar YouTube kanalında, bizim kanalımızda Pilli Radyo'da izleyebilirler. Şimdi arkadaşlar bu yayına gelene kadar inanılmaz zorluklar çektik. Nasıl zorluklar çektik mesela? Ben bir kere her şeyden önce böyle elimi kolumu sallaya sallaya canlı yayına doğru gidiyorum. YouTube dedi ki hop birader dedi, nereye ya dedi. Dedim canlı yayın yapacağım, manyak mısın lan dedi. Öyle elini kolunu sallayarak gidip de canlı yayın yapamazsın dedi. Dedim nasıl olur, niye yapamam, ben yapacağım, bütün fikir benim. Ben bu fikre buradan radyo programı olarak sunacağım dedim bütün beni sevenlere, dinleyenlere. Olmaz öyle şey dedi. Peki o zaman dedim ne gerekiyor? Belirli bir abone sayısına ulaşmadan dedi canlı yayın yapamazsın dedi YouTube. Dedim ben dedim canlı yayın yapamadan zaten dedim belirli bir abone sayısına ulaşamam ben. Önce bir canlı yayına gireyim dedim ya. Ondan sonra dedim abone sayısını kendi aramızda hallederiz falan dedim. Ondan sonra dedim, bana dedi ki manyak mısın lan sen? Değilim. Manyak değilim dedim. O zaman şöyle bir şey yapın dedim. Bu arada ben de YouTube etmeye başladım arkadaşlar. Nasıl olacak bu iş diye bir problem çıkacak mı diye. Aramızda dedim kardeşim o zaman şöyle bir şey yapalım dedim YouTube'a. Ben dedim içeriye gireyim dedim. Yani içeride bir iki arkadaşa bakacağım dedim. Ondan sonra çıkarım olmaz dedi. Hayır abi kesinlikle olmuyor, olmuyor. Yani bir program yapacaksın. Bu programı yapmak için abonelere ihtiyacın var ve abonelerini kazanmak için ne yapacağını bilmiyorsun. Ben de bütün özel hayatımı ayaklar altına aldım. Bütün arkadaşlarıma telefon açtım. Dedim benim aboneye ihtiyacım var arkadaşlar. Yani benim program yapmak için aboneye ihtiyacım var dedim. Desteğinizi bekliyorum dedim. Bir gün sürmedi. Sadece bir gün içerisinde YouTube'daki canlı yayın için gerekli abone desteğini aldım. Yani bu program benim değil aslında. Arkadaşlarımla birlikte, şu anda beni dinleyen arkadaşlarımla birlikte bizlerin programı bu. Bu programı arkadaşlarımla birlikte hazırladık ve bir takım yerlere götürmek istiyoruz. Programın amacı ne? Ne yapmak istiyoruz? Nereye gitmek istiyoruz? Önce ondan bahsedeyim. Programın bir tek amacı var arkadaşlar. İşte buraya yazıyorum. Başka hiçbir amacı yok. Yüzünüzde ufacık bir gülücük, minicik bir gülücük. İnsanları böyle hayatın zorluklarından, pisliklerinden, savaşlarından, ondan bundan uzaklaştırıp biraz güldürebilmek. Başka hiçbir amaç yok. Bakın geçenlerde ilkokul öğretmenimle karşılaştım yolda. Dedim ki ya dedim öğretmenim dedim size dedim bir şey itiraf edeceğim dedim. Söyle Osi dedi. Dedim <laughs> çok özür diliyorum kusura bakmayın ama dedim bana dedim bugüne kadar öğrettiğiniz birçok şeyi unuttum dedim. Ya öğretmenim bana dedi ki Osi sen ne diyorsun dedi. Hadi sen dedi öğretilenlerin ben öğrettiklerimi unuttum dedi. Kafalar, beyinler, hard diskler dolmuş vaziyette. Biz ne yapacağız? Bu hard diski biraz boşaltmak istiyoruz. Giderken insanların yüzünde gülücükler bırakmak istiyoruz ve bunun için bu canlı yayını yapıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 10 yıl radyo ve televizyon deneyimimizin ardından ve özellikle şunu söyleyeyim, bilenler bilir zaten, o günleri bilenler çok iyi bilirler. Antalya'nın ilk özel radyo günlerinden bahsediyorum. Bizler ilk özel radyo programcılarıydık. Antalya'nın ilk özel radyolarından bahsediyorum. Çok güzel günlerdi. Şimdi herhangi bir tuşa dokunup istediğiniz parçayı dinleyebiliyorsunuz ama o zaman öyle değildi. Bütün insanlar bir radyo programını arayıp o radyo programından o parçaları dinliyorlardı. Başka da bir yerden dinleyebilmek için para verip albümleri almak zorundalardı. İşte radyo programları çıkınca istekler, istek programları bunlar arka arkaya gelmeye başladı. Biz çocuktuk yani o zamanlarda, ablalarımız vardı bizim. Onlar istek programları yapıyorlardı. Ne yapıyorlardı? Mesela bizim önümüze 20 tane parça ismi getiriyorlardı. İşte bunları hazırlayın. Biz istek olarak sunacağız bunları. İşte Ahmet'ten Ayşe'ye, Ayşe'den askerdeki nişanlısı Mehmet için, askerdeki nişanlısı Mehmet için, Ayşe'den askerdeki nişanlısı Mehmet için, Mehmet askerde ve Ayşe'den istek. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi size? Mehmet'in askerliği 4 yıl sürdü. Ayşe 4 yıl boyunca Mehmet için parça istedi. 4 yıl boyunca Mehmet için parça istedi. Bir gün Ayşe'ye denk geldim. Telefon açtı bana. O zamanlar istekler telefonlarla veriliyordu radyolara. Dedim Ayşe sen misin? Benim. Ya dedim Mehmet dedim askerde komutanını mı dövdü dedim. Ya 4 yıldır <laughs> 4 yıldır askerde daha askerliği bitiremedi dedim. Sen dedi onu bunu karıştırmadınız, çal o parçayı dedi. Ben çalmıyorum dedim. Benim ablalarım çalıyor dedim. Ben program yapıyorum, onlar program sunuyor dedim. Program yapmakla sunmak arasında çok büyük fark var. DJ, DJ, DJ o zamanlar çok ünlüydü. Programa giren arkadaşlar vardı mesela. Bunlar sadece ben, bizim çevre, bizim radyomuzdaki arkadaşlardan bahsetmiyorum. Genel radyocu, radyo programcısı diyeyim ya da radyomsu programcısı kişilerden bahsediyorum.
Ben DJ'niz Mehmet diye bir girerdi anam. Yani zannedersin ortalık yıkılıyor. Ben DJ'niz. Arkadaşlar DJ çok farklı bir olaydır. Radyo programcısı çok farklı bir olaydır. Sunucu çok farklı bir olaydır. DJ nedir? Disk jockey. Yani disk süren kişi. Normal jockey farklıdır. Bakın. Onlara HJ diyorsunuz. Yani host jockey. Fakat DJ çok farklı bir olaydı. DJ radyoda program yapan veya ne bileyim bir şeyler çalan kişiler kendilerini DJ olarak nitelendiriyordu o dönemlerde. Biz o dönemlerde bir harmanlandık. Saatlerce konuşarak program yaptık. Bakın arkadaşlar, insanları güldürmek çok kolay bir şey değil. Bir insanı güldürebilirsiniz ama öbür insanı üzebilirsiniz. Bir insan bir şeyi çok sevebilir, diğer insan sevmeyebilir. Aradaki nüansı çok iyi yakalamak zorundasınız. İkincisi, yaptığınız bir hata, yani canlı yayında yaptığınız bir hata bütün hayatınıza mal olabilir ki biz çocukken büyük üstadların dil sürçmesi sonucu televizyonlarda yaptığı hatalar onların bütün gelecekteki kariyerlerine mal oldu. Ben onların o sebepten düşünerek o kelimelerini kullanmadıklarına inanıyorum halen. Gerçekten büyük üstadlardı. Dönün bakın. İşte neden biz Pilli Radyo programını yapmaya karar verdik? Oturuyoruz, sosyal medyayı izliyoruz. Sosyal medyaya bakarken karşımıza çıkan bir takım şeyleri görüyoruz. O kadar çok boş şeyler var ki. Ha, iyi şeyler de var. Benim de abone olduğum ve sevdiğim insanlar var. İyi şey yapan insanlar var. Fakat arkadaşlar beni arkadan iteklediler. Hadi Osi, hadi Osi, geri dön Osi. Geri döndüm. Ben o zamanlardaki yaptığım radyo programını burada yapacağım. Görselim yok. Herhangi bir şekilde hiç kimseye sunabileceğim, verebileceğim herhangi bir güzellik yok. Ekran bu arkadaşlar. Fakat bu ekranın içerisinde çok güzel, çok komik, çok şey. Hele bir değil mi Yılmaz? Bizim o radyo günlerinden bahsetsek araya neler çıkar? Şöyle iyi, güzel, komik, dramatik, değil mi?
Olaylar, olaylar, olaylar.
Yani işte daha neler?
İnsanlar, insanlar, insanlar. Kasap Musa abi vardı, hatırlıyor musun sen?
Kasap Musa abi, hatırlamaz mıyım?
Her akşam aynı şarkıyı istiyordu.
<laughs> Evet,
Adnan Şenses'ten Doldur be Meyhaneci.
Aynen öyleydi. Yani her gün aynı şarkıyı isteyen dinleyicilerimiz vardı bizim. Neydi o bir çok aşık bir abimiz vardı bizim. Sürekli radyoya uğrardı.
Cenap abi.
Cenap abimiz vardı. Eğer şu anda hayattaysa Cenap abinin neredeyse biz sevgilisi olacaktık ya. Adam <laughs> o kadar çok seviyor ki.
Elimizden gelen her şeyi yaptık. Sevgilisiyle arasını bulabilmek için parçalar çaldık, şiirlerini okuduk. O zamanlar bile böyle fax max da yok. Yazıyla yazdırıyorlardı şiirleri telefonlarda. Biz şiirleri yazıyla yazıyorduk sayfalarca. Bakın arkadaşlar, dünyanın olayı geçti başımızdan. Bunların hepsini Pilli Radyo'nun diğer bölümlerinde mutlaka anlatacağız. Ve inanamayacaksınız. Oha diyeceksiniz. Bundan emin olun gerçekten. Bakın Coşkun abiden tutun. Sevgili Coşkun Güven, Coşkun abimiz aynı televizyonda program yapıyorduk. Bunun yanında çok daha ünlü, böyle çok daha böyle ayrı yerde insanlar var. Onların izni olmadan isimlerini kullanmak istemiyorum. İzinleri olduğunda mutlaka onları da bu radyo programına ekleyeceğim. Herhangi bir şekilde programın aman 3 milyon kişi izlesin, aman 7 milyon kişi izlesin diye hiçbir kaygımız yok. Biz o günlere geri dönüp o günlerin radyo programlarını yapmak istiyoruz ve onun için buradayız. Bugün startı verdik. Şunu da söyleyeyim. Hani biz canlı yayına giremedik ya, YouTube bizi durdurdu böyle. Hop dedi, senin dedi belirli sayıda abone olması lazım dedi. Ben onlara abone demiyorum. Bize öyle öğretilmedik. Ben onlara dinleyicim diyorum. Siz abone olarak algılayın. Bu programın, Pilli Radyo'nun iyi bir yerlere varabilmesini isterseniz eğer, içinizden geliyorsa lütfen abone olun. Bu benim isteğimdir. Beğeni veya beğenmeme konusunda da her şeyi size bırakıyorum. Çünkü beğenip beğenmemek sizin fikriniz. Bir de küçücük de olsa, minicik de olsa bir börtü böcek, şudur, budur, odur, budur, herhangi bir şekilde bir ufacık bir yorum yaparsanız biz bir tık daha üste çıkacağız. Yani şu gün, şu anda ilk programımızı yapıyoruz ve ilk programımızı bilen kimse yok. Bundan sonra belki izlediklerinde veya dinlediklerinde, ki şu an ben program yapmıyorum. Ben sadece bugün ve Yılmaz'la birlikte işte bugün Pilli Radyo'nun gelecekte neler yapacağına dair ufak bilgiler veriyorum. Bundan sonraki programımızın saatini, hangi tarihte olduğunu ve hangi saatte yayınlanacağını öğrenmek veya bilmek isterseniz bildirimlerinizi de açın. Tekrar söylüyorum. Bugün biz Pilli Radyo yapmıyoruz. Ne yapacağımızdan bahsediyoruz. Fakat Pilli Radyo'yu yaptığımızda yüzünüzde minicik bir gülücük bırakacağımıza da inanıyoruz. Hepsi bu. Şimdi çok fazla uzatmayayım. Ha, bir de şunlardan bahsedeyim.
Pilli Radyo'nun ne kadar olacak süresi? Süresi konusunda hiçbir fikrim yok. Pilli Radyo belki canlı yayın olarak başlayıp 3 dakikada da bitebilir. Belki de başlayıp 4 saatte sürebilir ya da 7-8 saatte sürebilir. Süre konusunda herhangi bir fikrim yok. İkincisi, sıfırdan 100 kilometreye biz 3 saniyede normal şartlarda çıkmamız gerekiyor. Şimdi o nasıl bir şey diyeceksiniz. Sıfırla 100 kilometre arasında insanların gülme oranları vardır. Şimdi bazı insanlara deseniz ki he deseniz gülüyor. Bazı insanlar 10'da gülüyor, bazı insanlar 30'da, 40'ta, 50'de gülüyor. Yani insanların gülme katsayısı birbirlerinden çok farklı. Bazı insanlar yüzde gülmüyor. Yani yüzde gülmüyor. Bakıyor böyle. Bakıyor. Senin yapacağın esprinin ben de şeklinde davranan insanlar da var. Onları zaten güldüremezsiniz hiçbir şekilde. Ve arkadaşlar inanın, İnsanları güldürmek o kadar kolay değil. Arada çok ince bir nüans var. Bakın her şeyden önce bir saygı. Bir saniye. Evet, seni de seviyorum, sağ olasın. Saygı çok önemli. Yapılan işe saygı çok önemli. Gülmeyebilirsiniz, sevmeyebilirsiniz ama saygı duymak zorundasınız. Ben sosyal medyada o kadar çok şey izliyorum ki çok böyle inanılmaz, böyle hiç hoşuma gitmeyen şeyler de oluyor, çok sevdiğim şeyler de oluyor, başarısız şeyler de oluyor, başarılı şeyler de oluyor sosyal medyada. Beğendiğimi beğeniyorum çünkü onun hakkını vermek istiyorum. Beğenmiyorsam da beğenmiyorum. Çünkü beğeni çok şey bir olay değil. Göreceli bir olay. İsteyen beğenir, isteyen beğenmez. Biz bu programda YouTube'a taşıdığımız Pilli Radyo programında beğeni veya şudur budur hiçbir şeyin peşinde değiliz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Sadece amacımız insanların yüzünde gülücük bırakabilmek. Şu gün değil, bugün değil, ilk programda değil ama önümüzdeki programlarda bunları eğer yapamazsam siz beni direkt olarak çarpıyı koyun, gönderin. Razıyım ben buna. Gerisini bana bırakın. Çok uzatmayacağım. Bugün artık programı burada kapatayım. Önümüzdeki programın ne zaman yayınlanacağına dair bilgiyi ben size atayım. Tek isteğim abone olup beğeninizi size bırakıyorum ve ufacık da bir yorum yaparsanız bu programı yarın öbür gün bir yerlere taşıyalım hep birlikte. Bir de şu var arkadaşlar. Bakın ben YouTube kanalına giriyorum. Pilli Radyo diye yazıyorum. Diyorum ki kendi kanalıma şöyle bir bakayım diyorum. YouTube yazıyorum. O ne lan diyor bana.
Ya haklı olarak o ne lan diyor çünkü kimse bilmiyor. Ya daha şu anda pilli radyo diye bir şey yok. Pilli radyo yazdığın zaman işte 9 volt pille çalışan radyolar çıkıyor karşına. <laughs> Pilli radyonun herkese ulaşması için <laughs> beğeni, abonelik bunlara ihtiyacımız var. İstiyorsanız başımızın üstünde yeriniz var. Ve evet, hep doğruyu, düzgünü, iyi olmayı hedefleyeceğiz. Bunu size bunun sözünü veriyorum. Yani şöyle bir atasözüyle olayı bağlayayım ve programı ben kapatayım. Çünkü yandık. Bugün inanılmaz bir koşturmaca yaşadık. 3 kupondan 2 tanesini tutturduk. <laughs> Önümüzdeki günlerde de çok bomba bir program olacak yalnız. Onu bekleyin arkadaşlar. Siz de 3'te 2 yakalayabilirseniz süper olur. Şunu söyleyeceğim. Doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar diye bir atasözümüz var biliyorsunuz. Bu atasözümüzle alakalı bir şeyler söyleyip programı kapatacağım. Bugünlük bu kadar diyeceğim. Sürçülisan ettiysek affola, hiçbir şey yapamadık. Onu çok iyi biliyorum. Hiç önemli değil. Önümüzdeki programlarda yapacağız. Fazlasını da yapacağız. Bakın. Doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar. Birinci köye gittin, kovuldun kardeşim. İkinci köye gittin, kovuldun kardeşim. Üçüncü köye gittin, kovuldun kardeşim. Ya bir dur. Bir saniye, dördüncü köye git de bir yalan söyle, bir pembe yalan söyle. Pembecik bir yalan söyle. De ki ya bir şey söyle işte, yalan ki o köyde kal. Yok kardeşim ben yalan söylemek istemiyorum diyorsun. Yoluna devam ediyorsun. Beşinci köy, altıncı köy, yedinci köy, sekizinci köy ve dokuzuncu köye geldin. Halen dürüstsün, halen yalan söylemiyorsun. Yalnız bir şey söyleyeyim arkadaşlar, ölüm bitti, ömür bitti, özür diliyorum. Dokuzuncu köye gelene kadar ömrüm bitti. Ömrünün sonuna geldim ve 10. köy artık Tahtalı Köy. Bu kadar basit. 10. köye, Tahtalı Köy'e gidiyorsun. Şunu da söyleyeyim. Tahtalı Köy'den neden kalıyorsun biliyor musun? Çünkü orada yalan söylüyorsun. Tekrar söylüyorum. Tahtalı Köy'de artık yalan söylüyorsun. Ne diyorsun? Ben çok dürüstüm, çalmadım, çırpmadım, yemedim, içmedim, garibanı doyurdum, şunu yaptım, bunu yaptım, jart çurt derken Tahtalı Köy'de kalıyorsun ve oradan dışarı çıkamıyorsun. Artık kaçacağın yerin yok. Yanlış ve doğru söylediğinizde lütfen çok iyi bilin. Bu bir. İkincisi, iyi yürekli, düzgün insanlar olmaya çalışacağınıza ben eminim. Hepinizi çok seviyorum. Bugün bu programın ilk bölümünü geride bırakıyoruz ve Beğenilerinizi, aboneliklerinizi, minik de olsa yorumlarınızı Pilli Radyo'ya bekliyoruz. Bu program hepinizin programı. Bir de ben bir sürpriz yapacağım sevgili Selim abim. Şu anda eğer dinliyorsa ya da yarın dinleyecekse onun parçalarına yer vereceğiz. Niye biliyor musunuz? Çünkü YouTube'a girdiğimizde bir takım parçaları, bir takım müzikleri biz çalamıyoruz ama telif hakkı gerekiyor. Bizim dolmuşa verecek paramız yok şu anda. <laughs> Sonuçta Selim abi dedi, benim dedi müziklerimi çal. Eğer isteyen olursa bu müzikler bizim telif haksız olarak istediği yerde, istediği alanda kullanabilir. Selim abiye de gönülden teşekkür ediyorum. Müziklerini ve parçalarını dinlemek istiyorsanız YouTube'un Selim Dorak kanalında ulaşabilirsiniz. Bundan sonraki programlarda daha profesyonel, daha canlı bir şekilde karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki programın saati, dakikası Pilli Radyo'nun yayını için bildirimlerinizi açın. Şu abonelikleri de halledin. Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın. Bye.
Bu gece sen benim.